Beyarmudu Belediyesi Yaşlılar Haftası sebebiyle etkinlik düzenledi. Beyarmudu'na bağlı köylerde yaşayan yaşlılar ilk önce İskele'de sabah kahvesi içtiler.
Üç kişi.
Sabah kahvesinin ardından Tatlısu Belediyesi'ne bağlı Zambak Tatil Köyü'nde müzik eşliğinde öğlen yemeği yediler ve gönüllerince eğlendiler.
Tüm herkesi yanımızda görmek.
Beyarmudu Belediyesi Başkanı İlker Edip, etkinliğe ev sahipliği yapmaktan büyük mutluluk duyduklarını belirtti.
Sevgi şu minibüsün üzerinde yazan gibi sevgi her engeli aşar kelimesinin anlamı sanırım bugün daha büyük olmuştur. Ben bugün biliyorsunuz e, grubu ikiye böldük. İkiye bölüş sebebimiz e, grubumuzun kalabalık olması. Dolayısıyla sizlerin daha iyi hizmet alabilmek için böyle bir düşünceye girdik meclis üyelerimizle beraber. Sanırım daha iyi olmuştur.
Genç T V Cadde programı sunucusu Pembe Düzova da yaşlılarımızı bu özel günlerinde yalnız bırakmadı.
İnsanların ihtiyacı olan bir şeydir.
Gezme tozma değil.
Çok iyi bir şey.
<laughs>
Yaşlılarımıza gösterilen ilgiyi
Yaşlı demeyelim. Büyüklerimiz. Büyüklerimiz. Hiç kimse yaşlanmaz. Öyle de kızdırmayalım.
kızdırmayalım.
<laughs> Kızdırmayalım. Büyüklerimizi diyelim.
Gençlerimiz değilim hadi.
Evet, gençlerimiz.
<laughs>
<laughs> Evli misin, var mı çoluk çocuk?
Evet, evliyim.
Evet, evlisin.
Eşimle birliktedir.
Öyle mi? Oh ne güzel. Geldik, kahve molası verdik şimdi İskele Boğazı'nda. Başkanımız her zaman büyüklerimizi
Bu gibi yerlere getiriyor.
getirir.
Biz de ondan memnunuz, o da bizden herhalde.
Eh, herhalde. <laughs> Ki bizi gezmelere getirir. Neden?
E, öyle.
Yemekte oynayacak mıyız şimdi, biraz dans yapacak mıyız?
E, becerirsen oynayacaksın.